Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Yüksekliği 15 birim olan üstü açık bir kutuya aşağıdaki renkleri ve birim türünden uzunlukları verilen 5 kalem dik olarak yerleştirilecektir. Buna göre hangi renkteki kalemin tamamı kutunun içinde kalır denilmiş. Arkadaşlar kutunun yüksekliği 15 birim fakat kalemlerin uzunlukları hep köklü sayılar. Bu yüzden bize verilen kutunun yüksekliğini de kareköklü olarak yazmak istiyorum. 15 neye eşittir arkadaşlar? Karekök içine eğer alırsam eğer arkadaşlar 15'in karesi olarak girer karekök içerisine. Bu da 15'in karesi de 225'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kalemlerin hangisinin uzunluğu kök 225'ten küçükse o kalemin tamamı kutunun içinde kalır arkadaşlar. Bunun için de kalemlerin uzunluklarını da bu şekilde arkadaşlar karekök içine almalıyım. Şu şekilde arkadaşlar yazdım renkleri. Maviden başlıyorum arkadaşlar. 12 kök 2 karekök içerisine yer alırsam eğer arkadaşlar 12 12'nin karesi olarak girecektir. Çarpı 2 eşittir kök 144 çarpı 2 olacaktır arkadaşlar. Buradan maviyi arkadaşlar kök 288 olarak bulmuş oluruz. 2 ile 144'ün çarpımı 288'dir arkadaşlar. Aynı şekilde kahverengiye bakıyorum arkadaşlar. Kahverengi de kök içerisine alacağım. 7 kök 5 olarak verilmiş. 7 karekök içerisinde 7'nin karesi olarak girer arkadaşlar. Çarpı 5 olacaktır. Buradan kök 49 çarpı 5 olarak buluruz arkadaşlar. Buradan da kök 245 olur burası. Şimdi kırmızıya bakıyorum arkadaşlar. 9 kök 3 verilmiş. 9'u kök içerisine alırsam eğer 9'un karesi olarak girer arkadaşlar. Çarpı 3 var burada. 9'un karesi arkadaşlar 81'dir. 81 çarpı 3 oluyor burası. Bu da kök 243'tür arkadaşlar. 81 ile 3'ün çarpımı 243'tür. Yeşile bakıyorum arkadaşlar. 6 kök 6 olarak verilmiş. 6'yı karekök içerisine alırsam eğer arkadaşlar 6'nın karesi çarpı 6 olacaktır. Buradan 36 çarpı 6 buluruz. Bu da arkadaşlar kök 216'dır. Şimdi mora bakıyorum arkadaşlar. 4 kök 15 verilmiş. 4'ü karekök içerisine alırsam eğer arkadaşlar 4'ün karesi olarak girecektir. Çarpı 15 olacak. Eşittir arkadaşlar 16 çarpı 15 oldu. 16 ile 15'in çarpımı da arkadaşlar 240'tır. Bu da kök 240 oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kutunun yüksekliği kök 225'ti. Kök 225'ten küçük olan kutuya sığacaktır arkadaşlar. Bakıyoruz kök 225'ten küçük olan hangisi arkadaşlar? Yeşil olandır. Buna göre doğru yanıt da D şıkkı olur.